Hepinize tekrar merhaba. Bugün Skibidi Toilet izleyeceğiz. Bu sefer 10. bölümden 60'a kadar izleyeceğiz. Ya da izleyemeyeceğiz alan falan. Direkt videoyu dondurabilir. Videoyu bitirebilir anında. Siz yani izleyin yani de. Hadi ben birden 60'a kadarı izliyoruz. 10. bölümden başlayacağız bu sefer. Hadi bakalım. 10. bölüme geçip başlayacağız.
My style is ridiculous.
Hayır hayır. Bölümden devam edelim. Ne oğlum? 15'ten başladık ama neyse. Evet. Abi Allah ben. Oğlum ne ettin la? Adam ebe bizi sikti yani. Hepsi 16. Bakalım neler varmış. O ne lan? No. Lan kedi ne alaka? Adamlar kediyi de dönüştürmüş. Bu ne lan? Episode 17 bölüm 17. Ama patronları. Şimdi daha önce karşılaştık. Patlat bakayım. Ölecek kesin bu patron. Tüh Allah belanı. Sus lan, video çekiyorum. Ya sus, video çekiyorum ya. He tamam. Bu ne lan? Allah belanı, adamlar açıkça geliyor. Ben şimdi ağzımıza sıçtı bize. Ama böyle de gelinmez ya. Bu ne lan? Bu ne lan? Asker tuval. Ha, ne oluyor? Oğlum bu kim lan? O kamera adam. Yok, büyük kamera. Evet, giant kamera. Yok, titan kameraman. Tamam. Titan kameraman diyeceğim ben. Allah belanı vermiyor. Saldır titan kameraman. Lan sen adam mısın lan? Hem yumrukla öldürecek herhalde. Ana. Adamın hevesini yaktı ya la. Neyse, sen niye alkışlıyorsun? Heh, 20 bölüm. Bölüm 20. Ha, patron kapışıyor. Saldır. Düşman buluyor. Patron işini bitirir. Ha, ne oluyor? Lan oğlum adam daha yeni geldi lan, öldürmeyin lan Allah belanı, adam daha yeni geldi. Direkt öldür. Ana tipine sıçayım. Episode 21.
Ne diyorsunuz la, benden ne istiyorsunuz falan diyor. Abını gördün mü diyor. Yok görmedim diyor. Size niye söyleyeyim diyor. Mecburi bunu yapacağız. Kafayı yedi oğlum. Ha öldü. Manyak adam. Allah patron dedi patronları. Hepsi 22 mi? O silahlar saldırıyor. Ya patron bir siktir git ya senin yüzünden. Ha, hadi. Hadi. Yay, öldü kesin. Yapıyor. Ne oluyor? Adamın sonu yok oldu. Siktir. 23. Aa, sen kameraman. Ne oluyor lan? Ha, gördünüz hemen kaçıyorsunuz değil mi? Patlat abi. Öldü. Adamlar öldü. Ekmek. Hepsi 24. Adamın amına koydunuz. Ha, öldü şerefsiz. Ne oluyor lan? Lan. Bırak. Video çekiyoruz şurada. Ulan. Kim oğlum ne biçim?